Hadi gel. Hadi gelin benim güzeller. Gel gel. Gel dur sizi çekeyim. Gel sizi ilk önce öyle çekeyim, tamam mı? Lan ne kadar güzelsiniz siz. Gelin gelin. Gelin gelin. Dur size buradan bak bak. Bırak, çekil çekil. Acele yok yok, elleme sen. Al sana bir tane, tamam. Al sen bunu al. Al sana da bir tane daha burada. Al sana bir tane, bir tane de burada. Gelin gelin hep beraber yemeyin, gel. Gel hep beraber yemeyin, gel. Gel bir tane de şurada. Bak sen buraya geç. Sen de şuraya geç. Hadi tamam. Şunu şunu ye, şunu ye. Hadi. Hadi bak ne güzel yiyorsunuz. <laughs> Psikopat kedi. Bakın ne kadar güzel olmuşsun sen. Bu da inek. Bu psikopat kedi. Bu e, anne Hiko baba. Bu da Maya. Anneleri. <laughs> Lan. Bak asilliğe bak, asilliğe. Bak güzelliğe bak, bak bak bak. <laughs> Arkadaşlar bunlar çok güzel bir kedi ama yaz olduğu için bunlar tüylerini döktüğü için biraz böyle güzel görünmüyorlar ama e, kışın çok e, güzel tüyleri ol- oluyor bunların. Zaten onları güzelleştiren şey yüzü, gözleri, bir de tüyleridir. Bir de miyav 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 demeleridir, değil mi? He? Değil mi? Miyav dediğiniz zaman çok tatlı oluyorsunuz. <laughs> Hadi ben kapatıyorum. Kendinize iyi bakın, tamam mı? Hadi güle güle kalın.